Bismillahirrahmanirrahim. Davetiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah-u Teala bizi mübarek aya yetiştirdi. İnşallah kazasız, belasız, musibetsiz bu ayı Allah'ın razı olduğu amellerle doldurarak geçiririz. Ben Fehmi İlkay Çeçen, Süleymaniye Vakfı personelindenim. Süleymaniye Vakfı'nda çeşitli araştırmalar, çeşitli programlar yapıyorum.
Orucu şirkle bozmak tam olarak neyi ifade eder?
Aslında çok şey ifade eder. Orucu şirkle bozmak ne demek? Şimdi şirk sadece orucu bozmuyor biliyorsunuz. Bütün amellerimizi ifsad ediyor. Şimdi bir insan Ramazan ayında işte bir gün yemek yese kasıtlı bir şekilde, Allah muhafaza etsin, sadece o günün orucu bozulur. Ama Allah'a şirk koşarsanız daha önce yapmış olduğunuz ibadetler, şimdiki ve bundan sonrakiler de bozulur. Allah-u Teala'nın en fazla dikkat çektiği, en fazla dikkat etmemizi istediği bir konuda hani çok şey ifade eder. Şimdi bakın, Bakara Suresinin 183. ayetinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Ta ki sakınasınız diye. Peki bir Müslümanın en fazla sakınması gereken yanlış hangisi? Allah'a şirk koşmak. Yani burada aynı zamanda orucu neden tuttuğumuzu da Allah-u Teala bize haber vermiş oluyor. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, sakınasınız diye. Neden? Şirkten sakınasınız diye. Bu bizim yorumumuz olarak kalmasın. İsterseniz surenin ilerleyen ayetlerine bakalım. Yani oruç ayetleri 183'te başlıyor, 187'de bitiyor. Ama 186. ayette orucun hiçbir fıkıh hükmünün olmadığı bir ifadeler var. Kullarım sana beni sorduklarında ben onlara yakınım. Bana dua edenin duasına cevap veririm. Onlar da benim davetime cevap versinler ki olgunluğa ulaşsınlar buyuruyor Allah-u Teala. Mesela bu ayetin oruçla ne ilgisi var? Aslında çok ilgisi var. Çünkü insanların işte türbeleri, yatırları en çok maalesef tapınakmış gibi gördükleri ay hangi ay? Manevi atmosferin en yüksek olduğu ay hangi ay? Bu atmosferden yararlanmak isteyen efendim bazı aldatıcıların, Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala sizi Allah ile aldatmasınlar buyuruyor. Yani Allah ile aldatmak isteyen bir insan bunun ortamını arar ve bu ortamda Ramazan için son derece müsaittir. Yani Ramazan ayı şeytanların bağlandığı ay diyorlar da hayır, tam tersi şeytanların daha aktif oldukları ay gibi geliyor bana. Çünkü etrafa baktığınız zaman işte Kur'ansız bir din anlayışının hakim olduğunu görünce Ramazan ayında daha çok işte uydurma hadislerin, menkıbelerin, ne bileyim Kur'an-ı Kerim'e aykırı ifadelerin, söylemlerin daha yaygın olduğunu görünce hiç de şeytanların bağlandığı kanaatine kapılmıyorsunuz. Dolayısıyla bu son derece önemli yani. Yani bu mevzuyu bilmek gerçekten çok önemli.
Ümmet içinde şirk kanalları nelerdir?
Bunun pek çok kanalı vardır. Yani insanlar Allah'a şirk koşarlarsa mutlaka bunu bir nesneye bağlı olarak yaparlar. İster soyut olsun, ister somut olsun. Bir şeyi kafasına tanrılaştırır. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Allah kendisine şirk koşulmasını kesinlikle affetmeyecektir. Durum böyle olunca yani şu şekilde şirk koşulmasını affetmeyecek demiyor Allah-u Teala. Şirkin hiçbir çeşidini affetmeyeceğim diyor. Bu coğrafyadan coğrafyaya, işte insandan insana, toplumdan topluma değişir. Mesela Hindistan'da ineklerin kutsal olduğuna inanırlar. İşte onlardan şifa geldiğini, onlardan efendim işte bir şekilde faydalandıklarını, olağanüstü güçlere sahip olduklarına inanırlar. Tamam %100 tanrı falan demiyorlar ama yani nihayetinde oraya varıyor. İşte bir Hindu için o coğrafyada konuşacaksak şirk nesnesi o. Peki diğer İslam coğrafyasında ne? İşte gidin Endonezya, Uzak Doğu'ya, şuraya buraya işte üstadları, şeyhleri, hocaları. Bize de biliyorsunuz bol miktarda İslam coğrafyasında yaygın. Şimdi bu önemli. Bunları gördüğümüz zaman yayılma kanallarını da görmüş oluyoruz. Mesela buna birkaç örnek verelim. Allah-u Teala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim ortada. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: İttebi'u mâ unzile ileykum min rabbikum ve lâ tettebi'u min dûnihi evliyâ. İşte Rabbinizden size her ne indirildiyse ona uyun. Sakın işte ona yakın diye velilere ittiba etmeyin, peşinden gitmeyin diyor. Bu ayeti bir alıp şuraya koyalım. Ama ümmeti Muhammed'in peşinden gittiği insanlara bir bakalım. Kaynak kabul ettikleri eserlere bir bakalım. İçlerinde neler var? Şirk kanallarında görmüş oluyoruz. Mesela Yüce Allah az önce bahsetmiş olduğumuz ayette ne diyor? Kullarım bana yalvarsınlar, ben onlara yakınım. Şimdi Allah'a kulluk eden Allah-u Teala'ya yalvarır. Yani kime yalvarıyorsanız onun kulusunuz. Olağan dışı yollardan, olağanüstü yollardan kimden medet umup, kimden yardım diliyorsanız siz onun kulusunuz. Bu arada hemen bir parantez açayım, şirkin tanımı da verelim. Yalnız Allah için söylenebilecek bir sözü başkası için söylemek. Yalnız Allah'a yapılabilecek bir ibadeti başkasına yapmak. Yalnız Allah için gösterilecek saygıyı başkasına göstermek. Yalnız Allah'tan beklenebilecek bir şeyi başkasından beklemek. İşte bunlar şirkin içerisine girer. Hiçbir müşrik bu adam benim Allah'ımdır demez. Ama Allah'tan beklediklerini ondan bekleyerek, Allah'a ait olan isim ve sıfatları ona vererek, onu da yarı tanrı gibi görerek Allah'a ortak koşmuş olur. İşte kanallar da burada kendisini gösteriyor. Başka insanların kitaplarını Allah'ın kitabı gibi görmek, başka insanların sözlerini Allah'ın emir ve yasaklarının üzerinde tutmak, Allah-u Teala'nın çizmiş olduğu sınırlar varken başkalarının çizmiş olduğu sınırları kendine din edinmek, rehber edinmek, bunların her birisi şirk kanalıdır. Bu konuda çok dikkatli olmamız gerekir.
Kur'ansız Ramazan algısı şirk tehlikesi doğurmuş olabilir mi?
Gayet tabii, gayet tabii. Çünkü dinin kaynağından uzaklaşırsanız hurafenin içine doğru o karanlık dünyaya girersiniz. Oraya doğru gidersiniz, o karanlık dünyaya girersiniz. Şimdi Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de orucu farz kıldığı ayetlerde yine Kur'an ayıdır diyor Ramazan için. Kur'an o ayda indirilmiştir diyor. İnsanlığa rehber olsun diye, hak ile batıl birbirinden ayrılsın diye. Şimdi hak ile batılı birbirinden ayıran Furkan olma özelliği varsa Kur'an-ı Kerim'in, ki mutlaka var. Siz Kur'an-ı Kerim'i aldığınız zaman insanlarda ne olacak? Bu sefer hak ile batılı birbirinden ayırt etme kapasitesi, kabiliyeti, o yeti kaybolacak. Bu sefer ne olacak? İnsanlar siyahla beyazı birleştirip gri'nin peşinden gidecekler. Şimdi bu defolu bir imandır bu. Allah bunu kabul etmez. Mesela bakın Enfal suresinde Allah-u Teala şöyle buyuruyor.
Eğer siz Allah'tan korkarsanız Allah da sizin için bir furkan oluşturur. İn tettekullah yec'al lekum furkane. Bu iki kelime de oruç ayetlerinde geçer. Ne dedi ayet-i kerimede Allah? Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Leallekum tettekun. Sakınmamız gereken şeyler var. Peki neyden sakınmamız gerektiğini nasıl öğreneceğiz? O da Furkan olan Kur'an tarafından bize fark ettirilerek. Kur'an'ı çektiğiniz zaman tabiat boşluk kabul etmez. Bir bardaktaki suyu döktüğünüz zaman yerine hava dolar. İmanı kaldırırsanız yerine ne dolar? Şirk dolar. Mesela şöyle izah edeyim. Bu ortamdaki ışığı kapattığımız zaman karanlık nereye gider? Açtığımız zaman karanlık nereye gider? Karanlık hiçbir yere gitmez. Karanlık ışığın yokluğu halidir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim kapattığınız zaman otomatik olarak şirk kanalları açılır. Yani Kur'an-ı Kerim'in olmadığı bir din anlayışı eşittir şirkin olduğu bir din anlayışıdır. Son derece önemli. Bakın Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki işte mesela müşrikler için ulaike habitat amaluhum, onların amelleri boşa gitmiştir. Allah-u Teala onların kötü bir yaşantı ve kötü bir ölümle neticelenecek bir imtihanları olduğundan bahsediyor. Şimdi bu bir Müslüman için bir şey ifade etmeyecek mi? Allah-u Teala kendi nebilerini bile şirk koşmamaları için uyarmıştır. Bu bizim için bir şey ifade etmeyecek mi? Kaldı ki bir kimse bu dünyadan ayrıldığı zaman yapmış olduğu bütün hayır hasenat Allah'a şirk koşup koşmamasına bağlantılıdır. Bununla ilgili. Mesela bir kimse dünyadan ayrıldığı zaman eğer mümin olarak ayrılmışsa ondan sonra salih ameller dikkate alınır. Allah-u Teala ona göre ona bir not verir, daha iyisini verir. Ama kişi Allah'a şirk koşuyorsa bu sefer de yapmış olduğu hiçbir ibadetin hiçbir manası yoktur. Öyleyse otomatik olarak ibadetten önce itikadımızı düzeltmemiz gerekir. Ramazan ayı bir kere ruhumuzu varsa bizde şirk ve hurafeden arındırma ayı olmalıdır. Bakın bunu bir slogan olarak söylemiyorum. Çünkü şirkle Allah'ın huzuruna gittiğiniz zaman Allah bunu kabul etmeyecek. Yaptığınız ibadetlerin bir anlamı kalmayacak. Mesela ne diyor Resulullah'a? Sen ve senden öncekilere vahyedildi ki veleyn eşrakte, eğer şirk koşarsan leyahbetenne ameluk, senin amellerini iptal ederim. Senin nübüvvet diplomanı iptal ederim diyor Allah-u Teala. Senin yapmış olduğun salih amelleri iptal ederim diyor. Ve diyor ki senden öncekilere de böyle vahyedildi. Allah'ın elçilerinin en çok korktuğu şey bizim de en çok korkmamız şey. Allah-u Teala'nın en yapmayın dediği şey bizim de en yapmamamız gereken şey. Allah-u Teala'nın bizden en çok istediği şey bizim de birbirimizden en çok istememiz gereken şey. Bu da nedir? Şirkle koşmaktan uzak durmak, Allah'ı tevhid etmek. Zaten bir Müslümanın bütün ibadetlerinde şirke bir reddiye, tevhide bir davet vardır ve böyle olmalıdır. Bu bilinçten yoksun bir ibadet ahirette hiçbir katkı sağlamayacaktır. İşte sorumuza geri dönelim. Kur'ansız işte efendim hareket etmek şirk kanallarını açmış olabilir mi? Zaten buradan kaynaklanıyor. Zaten buradan kaynaklanıyor. Mesela bir örnek verelim. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyuruyor ki, hepimizin bildiği İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk eder ve yine yalnız senden isteriz. Ama bugün özellikle bazı çevrelerin kitaplarında mesela ben denk geldim. Başınız sıkıştığı zaman kabir ehlinden yardım isteyin diyor. Şimdi düşünmek lazım. Yalnız sana kulluk eder. Oradaki ifadede vurgu Allah'tan isteriz değil. Yalnızca senden isteriz. Durum böyleyken Bir de bunu hadisle naklediyorlar. Başınız sıkışsın mı kabir ehlinden yardım isteyin. Ya Allah'ın elçisi bu ayeti tebliğ edip bunu da söylemiş olabilir mi? Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala ne buyuruyor? Ve tevekkel alel hayyillezî lâ yemut. Tevekkül et hay olan ve ölümsüz olana. Evet, tevekkel alallah diye bitirebilirdi. Biz Allah'ın ölümsüz olduğunu, zaten efendim hay olduğunu biliyoruz. Ama Cenab-ı Allah asıl vurguyu şunu yapıyor. Sizin güvendikleriniz, yalvarıp yakardıklarınız, kendisinden medet umduklarınız ölüdürler. Oysa Allah-u Teala ölü olmadığı gibi haşa, ölmekten münezzeh, haydır, insanlığa, bütün varlık alemine hayat dağıtandır. Bu vurguyu niye yapıyor Allah? Ne isteyeceksiniz? Ondan isteyin diyor. Mesela bir aklıma ayet daha geldi. Aklıma Nahl suresinde. Ve mâ yeş'urûne eyyâne yub'asûn diyor Allah Teala. Onlar ne zaman dirileceklerini de bilmezler. Emvâtun gayru ahya diyor. Ölüdürler, hayatta değillerdir. Niye bu vurguyu yapıyor? Çünkü insanların ölülere tapınmak gibi, onlardan medet ummak gibi huyları var. Ve bu şeyin, ölülere tapınma organizasyonu, bu şirk şebekesinin en canlı olduğu ay maalesef Ramazan ayı. İşte oruç babadır, bilmem işte falan hazretlerinin kabridir. Gidip ondan medet umuyorlar. Neye yaradı sizin bu tuttuğunuz oruç? Neye yaradı? Korkunç bir şey ya.
Şirk konusunu bilmemek bize neyi kaybettirir?
Her şeyimizi kaybettirir. Kere Allah'ın rızasını kaybettirir. Bunu kaybettikten sonra kazandığınız bir şey olmaz ki zaten. Şirk konusunu bir Müslüman bilmiyor olabilir mi? Allah-u Teala'nın فَعَلَمْ اَنَّ اللّٰهَ لَا ilahe illallah. Muhammed Aleyhisselam'a Muhammed Suresi ayet 19. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. Allah-u Teala'nın öncelediği bir şeyi bir Müslüman nasıl ben bilmiyorum diyebilir. Nasıl oluyor da bir Müslüman bunu önemsiz görebilir? Yani Ramazan ayı deyince lütfen aklımıza sabahtan akşama kadar aç kalmak, efendim işte bir takım mahrem ilişkilerimizi sınırlandırmak gelmesin. Tamam bunlar gelsin ama bu mevzunun iskeleti. Ama iskeletsiz bir beden, onun cesedi yoksa ve ruhu yoksa bir şey ifade etmez ki. Bu yüzden ne olacak? Allah-u Teala'nın neyi neden istediğini, neyi neden yapmamızı istediğini bilerek hareket etmemiz gerekir. Allah-u Teala orucu neden istiyor? Mesela bakın çeşitli gerekçeler öne sürüyorlar. İşte fakirleri anlayalım diyor. Bu doğru değil. Çünkü fakir niye oruç tutuyor o zaman? O kimi anlamaya çalışıyor? Kaldı ki siz birkaç belgesel izleyerek işte bunu anlarsınız. Sağlık için, beden, ruh sağlığı için. Hayır, bunu Ramazan ayında da dışında da sağlayabilirsiniz. İşte haramlardan kaçmak için. Haramlardan her zaman kaçmak gerekir. Bu Ramazan ayına mahsus değil ki. Ama özellikle Ramazan ayına mahsus olup da mutlaka yapmamız gereken, oruçla mutlaka ilişkilendirmemiz gereken nedir? O da şudur. Mesela bir insan bize evimizdeki herhangi bir şeyi bunu yiyemeyeceksin diye bir yasak koyabilir mi? Yadırgarız değil mi? Hele özel ilişkilerimize karışabilir mi? Çok daha fazla yadırgarız. Ama Allah-u Teala diyorsa ki şunu yapma, bunu yapma, bunu kabulleniyoruz. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir. Cenab-ı Allah bunu nakarat olsun diye söylemiyor. Biz de Allah'a aitiz. Sahip olduğumuz zannettiğimiz şeyler de Allah'a aittir. Dolayısıyla oruç ayı eşittir tevhid ayıdır. Her şey Allah'a aittir. Bir bardak su dahi ona aittir. Allah'ın istediği şey Allah'ın istediği yerde, Allah'ın istediği anda, ancak Allah'ın istediği vakitte olabilir. Dolayısıyla buradan öğreniyoruz ki Ramazan ayı tevhid ayıdır. Ramazan ayı şirke reddiye ayıdır. Nasıl olur da bir Müslüman bu bilinçten yoksun oruç tutuyor olabilir? Böyle bir şey olabilir mi? Koskoca bir ayı aç mı geçireceksin? Efendim oruç tuttuk, elhamdülillah, tamam çok güzel. Peki neden? Allah senden bunu niye istedi? Bunun temel maksadı nedir? Ramazan ayında infak etmek, paylaşmak, işte birbirimizi iftara davet etmek, bunlar güzel şeyler. Bunları yapalım, bir Müslüman kültürümüz oluşsun. Yani şuna karşıyım ben işte. Ramazan ayını festival ayına çevirmiyor. Hayır, bir Müslüman kültür olsun. Bunda problem yok. Kur'an-ı Kerim'e aykırı olmayacaksa, işin içine israf bulaşmayacaksa, gösteriş bulaşmayacaksa Müslüman kültür olsun. Kültürümüz de var olalım. Ama işin içine şirk ve hurafe bulaştığı zaman, Kur'an-ı Kerim'in dışında, Kur'an-ı Kerim'in aksi, aykırı itikatlar bulaştığı zaman bunu ben kabul etsem bile Allah kabul etmiyor zaten. Durum böyle olunca bunu bilmemek bize ne kaybettirir? Allah'ın rızasını kaybettikten sonra siz neyin sahibi olabilirsiniz ki? Burada Müslümanların çok uyanık, çok dikkatli olması gerekir. Allah-u Teala bizden her neyi istemişse, her nasıl ibadet etmemizi istemişse mutlaka onda şirke bir reddiye, tevhide bir davet vardır. İşte bu mantığı, bu mantaliteyi Allah-u Teala'nın bizden olmasını istediği itikadı, bizde olmasını istediği itikadı yakaladığımız zaman aslında pek çok şeyin de kapısını aralamış, pek çok gerçeği de görmüş oluruz. Yani bu çok önemli. Orucumuzu da Allah-u Teala kabul etsin inşallah. Cenab-ı Allah bizlere güzel günler göstersin. Eklemeden geçmeyelim. Eklemeden geçmeyelim. Biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Yemek yiyoruz, iftar ediyoruz. Güzel güzel rahat bir şekilde oruç tutuyoruz. Ama en stratejik bölgeler elimizde olmasına rağmen, yeraltı yerüstü kaynakları elimizde olmasına rağmen, tarihi pek çok medeniyetin üzerinde kurulmuş olmasına rağmen, elimizde güç ve imkan olmasına rağmen Doğu Türkistan'da ve Filistin'de Müslümanların çok zor şartlar altında ibadet etmeleri, daha doğrusu edememeleri düşmanlarımızın değil bizim ayıbımızdır. Çünkü düşman düşmanlık yapacak. Dostluğu kim yapacak? Yani düşmanla niye böyle yapıyorsun denmez. Onu düşman yapan o zaten. Yani düşmanı kınamak mantıklı bir şey değildir. Yani bu noktada Allah-u Teala bize birbirimize sahip çıkma şuurunu da versin. Bunu kazanmamız da gerekir. Cenab-ı Allah şirke, riyaya, hurafeye bulaşmadan sağ salim bir şekilde Ramazan ayını bitirmeyi, orucumuzu istediği şekilde, razı olduğu şekilde tutmayı bizlere nasip etsin inşallah.